Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün varroa mücadelesinde oksalik asit kullanımına dair kısa bir video çekelim dedik. Öncesindeki arılarımıza uyguladık zaten. Şu anda son olarak güçsüz arılara nasıl uygulanacağına dair ufak bir fikir vereyim dedim. Normalde iki çıta ve altındaki şeylerde, disklerde çok şey kullanmamak gerekiyor. 5 cc fazla olabilir. Yani ufak damlatmayla geçmek lazım. Hatta daha da azsa kullanmasak daha iyi olur. Çünkü arı ıslak bir şekilde salkıma girdiğinde daha büyük felaketlere yol açabilir. Onun için hava sıcaklığının 7 ve üzerinde, 7 ile 10 arasındaki kullanım daha ideal olacaktır. Mesela şu anda burada hava sıcaklığı 6-7 derece. Kapalı bir hava var. Mesela bu kovanımızı da göstermiş olayım. Bismillah. Evet. Bak mesela şu anda 2-2,5 şey kadar arı var. Arının salkımı 2,5 çıta olduğundan mesela tam 5 cc çok hızlı bir şekilde boşaltmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle aralarına araya denk gelecek şekilde. Mesela 2,5 2,5 kullanacağım. 5 cc tam kullanmayacağım. Çünkü arının nüfusu düşmüş. Yani bu Ağustos bölmesi olduğundan dolayı çok nüfusu yoktu. Şu anda kapalı yavru mevcut olmadığı için ne açık ne de kapalı. Varroa'ya en büyük darbeyi oksalik asit vuruyor. Çünkü tüm varroa şu anda arının üzerinde bulunuyor. Şöyle bir tık da dışarı. Tamam, yeterli olacaktır bu kullanım. Oksalik asit kullanımının bir avantajı da şu arkadaşlar. Bu ayda herhangi bir arıya müdahale edemiyoruz. Başka türlü herhangi bir şey veremiyoruz. Nösema ister istemez bazı arılarımızda maalesef ki tam sıkıştırmadan falan kaynaklı nösema belirtileri de gösteriyor. Arı kapak önlerinde şöyle baktığımızda. Nösemaya da iyi geldiğinden kullanmak kesinlikle gerekiyor. Mesela bakın şurada bir 4-5 tane ölü arımız var. Bu nedir? Ömrünü doldurmuş arı kendini dışarı bırakıyor. Havalarda soğuk olduğundan işçi arılar çok uzağa götüremiyor tarlacılarımız. O zaman da rüzgarla veyahut da sizin ileri geri baktığınızda atmış olursunuz. Temizlemesini öyle yapıp bırakırsınız yani. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.